<laughs> Hola! Kanalıma her dilden hoş geldiniz. Ya bugün havalı bir giriş yapmak istedim ama maalesef gitar çalmayı bilmiyorum. Ama size beste yapacağım. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Hmm. Kanalıma oh yeah. Hmm. Kanalıma hoş geldin bro. Kanalımı sevdin mi bro? Abone olsana bro. Abone olsana bro. Kanalıma, kanalıma, kanalıma hoş geldin, hoş geldin. Kanalıma, kanalıma, kanalıma hoş geldin. Kanalıma, kanalıma, kanalıma. Tamam ya, bırakıyorum, okey. Kanalıma hoş geldiniz. Mikrofonumu evet artık kapatıp köşeye bırakıyorum ve çok hızlı hemen bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Festivale gidiyoruz. Ne diyor Yalın? Festival gibisin, katılmak istiyorum. Biz madem günlerdir evdeyiz, hiçbir yere çıkamıyoruz. Malum artık saldık her şeyi. Dedim ki festivale gitmek istiyor canım. Festivale gideyim. Hiç gittim mi? Hayır, gitmedim. Muhtemelen karantina bittikten sonra da hiç böyle bir aktivite yapmayacağım. Ama böyle bir içimden geldi, yapayım dedim. Nasıl gidiyor her şey? Günde iki buçuk litre su içiyor. Kim bu kadın? Hemen fondötenleri pat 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 karıştırıp biraz bronz yapmaya çalışacağım bugün tenimi. Bayağı bir sürü fondöten karıştırıyorum yine. Yüzümü başlamadan önce, yani videoya girmeden önce nemlendirmiştim. Çok önemli bu detay, bu hepinize söyleyeyim. Evet, bolca, bolca, bolca. Ver Rabbim, ver Rabbim, ver Rabbim.
Yerde parçalar parçalar bir liraya parçalar aman.
Gel ablam, gel, gel, gel. Fondötenin kralı burada. Var ya, hepimizin gerçekten bir dönem şu duayı ettiğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Hepimiz bir dönem şunu ettik değil mi? Allah'ım lütfen evde oturayım. İzleyemediğim ne kadar film varsa izleyeyim. Okumadığım ne kadar kitap varsa okuyayım. Tembellik yapayım. Muhtemelen hepimizin dua kabul saatine denk geldi. Yoksa bu işin başka bir açıklaması olamaz. Evet, fondötenimi hızlı hızlı uyguluyorum. Festivalde bugün eğleniyor muyuz? Eğleniyor muyuz?
Bugün bakın kim var? En yakın arkadaşlarımdan biri. Şimdi şey diyeceksiniz değil mi? Abi ne kullanıyorsun ya? Bize de söyle. Hemen fondötenimi hızlı hızlı uyguluyorum. Evet, fondötenimi uyguladım, yedirdim. Böyle hemen göz altlarımı birazcık aydınlatacağım. Oo, çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Dık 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 dık. <laughs> Yapabileceğim en iyi taklit at taklidi. <laughs> Ay elimde fırça fırçayı arıyorum ya gerçekten. Bendeki aklı kuşa tak kuş ters döner. Burada kendimi sadece ben eleştirebilirim arkadaşlar. Anladınız mı? Ben eleştirebilirim.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Şu gözlerimin kızarıklığı yüzünden hep ağlamışım gibi duruyor. Uyguladım. Hemen kaşımı tarıyorum. Ay acelem varmış gibi. Kaşımı birazcık dolduracağım. Allah'tan şey dedim ha. Bronz tenli olacağım dedim. Bana güveniyor musunuz? Güveniyor musunuz? Güveniyor musunuz? Ben de size güveniyorum. Abi, abi. Ne oldu Gülcan? Bizim paramız yok Gülcan. Gözümü sabitleyeyim. Şey diyormuş, tamam bitti bu kadar. Şaka şaka. Biter mi hiç? Biter mi hiç? Biter mi hiç? Bekleyin. Devam edeceğim. İzlemede kalın. Hmm, iyi gidiyorsun tatlı kız. Niye bugün festivale gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok ama böyle olacak. Bana ne? Kafamın içinden bunlar geçiyor. Bunlar olacak o yüzden. Kafamın içinde her yere gittiğimi yemin edebilirim. Fiilen bu yerlerin hiçbirine gitmedim. Ama kafamın içinde her yere gittiğim için realde gidemiyorum. Gidemiyorum işte abi, ne yapayım yani. Hem fakir olup hem de bu kadar vizyon sahibi olmak zor. Kafamın içinde her yere gidiyorum. Keşke biraz vizyonum dar olsaydı. Keşke kafamın içini böyle size lanse edebilsem, gösterebilsem ya. Acayip eğleniriz bak. Acayip. Dinime kitabıma. Kur'an evliya çarpsın ki. Dersiniz ki Deniz sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Abi ne yapalım işte böyle yani. İmkan olsa her boku yaparsın. Şu an bakkala gidemiyorken kafamın içinde festivale gidiyorum. Bilmem anlatabildim mi? Yıldızın sesi yankılanıyor kafamda. Ama hepsini de tek fırçayla yap, tamam mı? Asla fırça değiştirme. Tabii siz tek fırça kullanan kadınlara şiddetle karşısınız ama umurumda değil. Ben nasıl mutluysam öyle olacak. Tek fırça, tek fırça, tek fırçayla hallediyorum. Bakın. Evet, yumruk yemiş gibi duruyor şu an. Olsun, halledeceğiz.
Keşke böyle her şey geçse ve hep beraber festivale gitsek. Biz üşengeç milletiz ya. Şuradan şuraya giderken laf yapıyoruz birbirimize. Likit çektikten sonra tekrar böyle bir şey kullanma ihtiyacı duyuyorum, aydınlatıcı. Çünkü dokunuyorum, ediyorum derken gidiyor yani. Ben ne yapabilirim ki arkadaşlar? Çekmemi istediğiniz videolar varsa çekin demiştim. Kadir şey demiş, karantinada tıraş videosu. Neyin peşindesin Kadir? Neyin peşindesin? Hele bana bir söyle. Yani nasıl çekebilirim öyle bir video? Nasıl çekebilirim? Anladın mı? <laughs> Kadınım ben, farkında mısın? Kadınım yani. Deli manyak. Arkadaşlar bu işi ciddiye alın ya. Ciddiye alın bu işi. Evet. İyi gidiyorsun. Hmm, devam et. Evet, şimdi yanaklarımı, elmacık kemiklerimi. Ne yaptın? Salak. Bol bol sürme. Ne olacağımız belli değil. Al fazlasını içine koy. Kusura bakmayın, kendimle küçük çaplı bir kavga ettim. Elmacık kemiklerime sanki böyle hmm, festivalin yıldızıymışsın gibi parlat kızım. Aferin. Şu farfaletin, farfaletinden, farfaletinden en parlak olan şeyi al. Bronzer gibi olanı. Vallahi iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Birazcık o çeneyi. Bak. Vallahi bak, kendime aşık bir insan değilim. Ama maşallahım var arkadaşlar. Şu kanalı izlediğinizde yani kurban olayım bir nazar boncuğu koyun. Çabuk nazar değiyor bana. Bakın saçıma ne taktım. Biraz hatta şuralarımı falan ıı, yapayım da. Şuralarımı falan. Sonuçta festivaldeyim. Wow. Şimdi kirpiklerimi hemencik kıvırıyorum. bir iki üç dört beş altı yedi on. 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 sekiz nerede? dokuz nerede? Onlar izinliler bugün. Espri yaptı kele. Gülmek gerek. Şunu. Beaulis'in şu rimelini gidin alın ha karantinadan sonra. Hadi dur bakayım. Çok güzel fırçası var.
Şerefsizim maşallah dediğim üç gün yaşamıyor. Aslında nazarım değmez ama kendime çok nazarım değiyor benim yani. Ben anlamadım. Çok enerji var üstümde, çok. Pozitif hissediyorum. Pozitif, pozitif. Bu çok pozitif olan enerji sonra negatife dönüşüyor bende anlamsız şekilde. Ben ne yapayım? Bu yüzden size bir şey önermiyorum işte. Elimde olanları da kaybediyorum sonra. Nazara geliyorum. Festival olduğu için bu farklı bir ruj tekniği yapacağım. Yani mavi kalemle altına ben şey e, dudak, Nivea'nın dudak nemlendiricisi var. Ondan sürmüştüm. Gün içerisinde hep kullanıyorum zaten. O yüzden emmek daha kolay oluyor böyle. Dudaklarınız çok kuruysa kalemin yayılması biraz zor olur. Yani bunu yapmadan önce bir nemlendirici sürün. Farmasinin şu likitlerinden denemekte fayda var. Wow. Uf. Oha. Arasan böyle ruj bulamazsın. Al sana ruj işte. Ruj yaptım. Fotoğraf çekin lütfen. Bir fotoğraf alabilir miyim şöyle? Evet. Gayet iyi oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Festivale evet böyle giderim. Çok da iyi, kral giderim. Kral da eğlenirim. Ama bazı şeyler eksik eksik. Islattım. Tersini mi koysam şu aşağıya bakacak şekilde? Arkadaşlar ben şu an suyla yapıştırıyorum ama zaten böyle bir etkinliğe falan olur da katılma şansı bulursanız suyla yapmayın. İyi ki söyledin den. Güzel oldu ya. Bayağı bronz görünüyor şu an bence yüzüm. İşte. İşte çok mimik yapmamaya çalışacağım. Benim için ne kadar mümkünse bu. Diyorum ki her şeyin bokunu çıkartmak da benim üstüme yok ya. Ve şuraya bir iki tane yıldız koyayım mı?
Wow! Yapıştırıcıyı alsaydım bunların hiçbirini yaşamayacaktın Deniss. Ay be. Vallahi billahi güzel oldun ha. Kendime bakmaktan kameraya bakmayı hep unutsam da. Evet arkadaşlar. Festivale hazırız. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Kafamda festival için başka bir şey daha var. Şu an evet bu üstte falan da katılabilir, katılılabilir. Ama ben başka bir şey daha giymek istiyorum. Çünkü makyajım çok güzel oldu. Onu da bir giyeyim. Hemencik geleyim. Olur mu? Bence olur. Ya bu ruju, uf. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Dudaklarım çok güzel görünüyor şu an. O zaman ben hemen bir üstümü değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Yani şu an evet belli olmuyor ama bunu nasıl gösterebilirim şu an size? Bir dakika halledeceğim. Festivalde böyle bir şey yapabilirsiniz. Yani bunu düğüm attım. Şöyle şunları ayarlayabilirsiniz. Bence gayet iyi festival için. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Ve bence gayet iyi bir video. Şu an nefes alamıyorum. Yani bunları evet siz yapıştırıcıyla yapın tabii ki de. Festivalde şöyle bir olay işte. Alın size. Şöyle bir hatun. Bilmem ne bilmem ne. Falan filan. Her yerimden pullar düşüyor. Asla durmuyor kafamdaki pullar ama onlar oradayken veda etmek istiyorum. Şöyle bir aksesuar taktım koluma. Siz de takabilirsiniz. Normalde bu bilek aksesuarı. Şöyle ama niye böyle kullanmayalım? Oraya kullanılacak diye bir kural mı var? Bugün anladım ki tükürüğümün yapıştırma <laughs> etkisi yok. Gerçekten. Suyun kaldırma kuvveti <laughs> var ama yapıştırma etkisi asla yok. Evet, böyle bir video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Yarma gül saçlarımla size veda ediyorum. Hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Benim için oldukça önemli bu. İnşallah her şey geçer ve biz gerçekten bu festival tadını dibine kadar eğlenerek yaşarız. Belki her şey şu an olduğundan çok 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 daha iyi olur. Artık gidiyorum. Gitmek zorundayım. Çünkü durmuyor artık kafamdaki şeyler. Gerçekten benim hoşuma gitti. Vallahi billahi beğendim. Özellikle dudaklarım çok hoş duruyor bence şu an. Artık gidiyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça kal. Kanalıma abone ol, like at. Yorumları, yorumları yaz bana, yaz bana, yaz bana. Yaz bana, yaz bana. Hoşça kalın. <laughs>